Partisinin grup toplantısında konuşan Başbakan Erdoğan, dün son yolculuğuna uğurlanan usta gazeteci Savaş Ay'a Allah'tan rahmet diledi. Konuşmasında yeni anayasa konusuna değinen Erdoğan, hükümet olarak anayasa, yasa ne derse millet ne derse biz onu yaparız dedi.
Şimdi ben CHP'ye diyorum ki eğer dürüstseniz, eğer samimiyseniz, bu konuda samimi hareket ediyorsanız sizin söyleyeceğiniz tek şey var. Bu görüşmelerde 4 siyasi partinin de bunun altında imzası var. Bunlar hep kayıtlarda mevcut. Gelirseniz gelirsiniz. Gelmiyorsanız ha biz kalkarız iktidarla beraber mecliste bunu görüşür. Bu 60 maddeyi meclisten geçiririz. Dolayısıyla 60 madde anayasa değişikliği içerisinde artık yasal hale gelmiş olur. Ama bakın diyorum ya, akşamdan sabaha her zaman aynı anlayış. Akşam başka, sabah başka.
Erdoğan, CHP'ye geçen Mustafa Sarıgül'le ilgili de ilk kez konuştu.
Bir taraftan yolsuzluk dosyasıyla ihraç edeceksin. Ondan sonra da can kurtaran simidi gibi ona yapışacaksın. Böyle bir mantık olur mu? Olur. Bu muhalefet partisinin içinde bu var. Genlerinde var. Normal.
Yaşam tarzına müdahale iddialarına sert çıkan Başbakan, dikkat edin, attığımız her adımda, ağzımızdan çıkan her cümlede bir koro yaşam tarzımıza müdahale ediliyor diye kampanya başlatıyor. Senin 200 yıldır sahip olduğun haklara bu milletin tamamı kavuşuyorsa bu müdahale değil, normalleşmedir dedi. Erdoğan isim vermeden Bülent Arınç'la arasında yaşananlara da değindi.
Elbette bu kadro içinde zaman zaman bazı farklı yaklaşımlar olayları olabilir. Yanlış anlamalar olabilir. Yanlış anlamaların yanında yanlış anlaşılmalar olabilir. Fakat şunu özellikle bilmenizi istiyorum. O da şudur. Dava arkadaşlığının, kardeşlik hukukunun bir gereği olarak biz meselelerimizi aramızda konuşur ve çözüme kavuştururuz.
Adana valisinin sözlerini tasvip etmediğini açıklayan Başbakan Erdoğan, provokatif eylemlerle de valimizi yedirmeyiz dedi. Bursa'nın İnegöl ilçesinde dolandırıcıların oyununa gelen ve hesabından 9.000 lira çekmek için bankaya giden kadın, veznedarın uyarısıyla ne yaptığının farkına vardı. Kendini komiser olarak tanıtan dolandırıcıyla kadının telefon görüşmesi ise saniye saniye kameraya yansıdı.
Nereye geleyim?
Hanımefendi, bankada mı konuşuyoruz siz benimle ya? Alo.
Dışarıya çıkmıyorum. Siz söyleyin nereye geleyim.
Polis nezaretinde yapılan telefon görüşmesinin ardından dolandırıcının yakalanması için çalışma başlatıldı.
Bu çektiğiniz para şu an sizin hesabınızda çekmediniz, tamam mı? Devletin senin tarafından aktarılmış hesabından aktarıldı. Çektiniz bunları, anlaşıldı mı?
Evet.
Para ziyanı ne kadarsa da devlet tarafından bunlar karşılanacak. Bizim amacımız söz konusu para değil. Söz konusu sizin can güvenliğiniz, anladınız mı?
Evet.
Bu şebekeyi çök etmek.
Görünmez olmak artık hayal değil. Çin ve Singapurlu bilim adamları iki hayvanı görünmez yapmayı başardı.
有没有拍下？
Optik teknoloji kullanılarak gerçekleştirilen altıgen şeklindeki aletle bir kedi ve balık görünmez oldu. Şeffaf haldeki aletin arka planındaki nesneler görünmeye devam ederken aletin içine sokulan hayvanlarsa ışığın yansımaları kullanılarak görünmez hale getirildi. Projede görev alan bilim adamı Zeng Bin, bu alet ışığı bükerek tekrar bizim saklamak istediğimiz nesneye iletiyor. Işığın hapsolmasıyla da nesne görünmez oluyor. Ama henüz çok ilkel safhada dedi.
这样可能就比较不好了。这样，听下音乐就可以了。
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında gündeme dair değerlendirmelerde bulundu.
Kazanınca önce kızım ya da oğlum
Türkiye'nin yarı açık bir cezaevine döndüğünü savunan Kılıçdaroğlu, şu anda tutuklu sayısı 132 bini geçti. Ağır hastalar var, adli tıp kurumlarının raporlarına rağmen tutulanlar var.
ama bir süre sonra
Önümüzdeki süreçte cezaevlerinden tabutlar çıkarsa bunun tek sorumlusu ülkeyi yönetenlerdir dedi.
son günlerde bir tartışma var.
CHP lideri öğrenci evleri tartışmalarına da değindi.
Tartışmayı başlatan kişi bu ülkenin başbakanı. Efendim, kızlı erkekli öğrenciler nasıl aynı yerde kalırlar? Güzel. Sana bir soru sorayım. Bu öğrencilerin kalabileceği kapasitede yurt yaptın mı sen? Yapmadın. Niye kendine bu soruyu sormuyorsun? Ne yaptın sen? O çocuklara yazık, günah değil mi? Tamamını suçlu konumuna getirdin. Annelerin babaların kafasında kuşku.
Tohumları ekmeye başladı. Gençliğimize güveneceğiz. Kimsenin gençliğe ahlak bekçiliği yapmasına gerek yoktur.
Kılıçdaroğlu, Adana valisinin bir vatandaşa yönelik sözlerini de eleştirdi.
Meşhur bir valimiz var malum. Adana valisi. Tam başbakana göre bir vali. Tam ama tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Çiftçiye ne diyordu? Çiftçiye ananı da al götürüyordu. Devletin dili küfürleştiği andan itibaren valinin de dili küfürleşir. Artık bu konuştuğu zaman artı 18 daire içinde yazmak durumundayız. Yani gençler o programı izlemesinler diye. Bir önerim var hükümete, Erdoğan'a da. İyi yerdesin. Muhbirlik dahil her türlü şeyde kimse eline su dökemez. Vatandaşa yalan yanlış ahlak dersi veriyorsun. Çiftçiye kızıyorsun, gazeteciye kızıyorsun. Al ananı da git diyorsun, her şeyi söylüyorsun. Bence bir şey yapman lazım. Bülent Arınç'ı o görevden al. Onun yerine bu valiyi getir, hükümet sözcüsü yap.
İstanbul Şişli'de facianın eşiğinden dönüldü. Kontrolden çıkan bir otomobil takla attıktan sonra sürüklenerek bir akaryakıt istasyonuna girdi. Aracın benzin pompalarına çarpmadan durması muhtemel bir facianın da önüne geçti. Olayda can kaybı ve yaralanma yaşanmazken istasyon görevlileri işlerini yapmak için kazayı görüntülemek isteyen gazetecilere anlaşılmaz bir şekilde engel oldu.
Buradan nasıl çekiyorsan oradan da çekersin abicim.
Ya orada araba. Değil ya, bu kaldırım bizim ya.
Yavaş yavaş araba vuracak.
Sen basın değilsin.
Siz kimsiniz? Nasıl basın?
Sen basın. Sen şu anda iki kişi şahıssın benim.
Siz kimsiniz? Bizim ismimizi alıyorsunuz ya.
Evet. Öyle. Siz iki şahıssınız.
Tamam.
Ama ben seni bilmem mesleğini. Mesleğini bilmem. Mesleğinizi bilmem abi.
Ben de senin mesleğin, sen kimsin?
Ben burada istasyon yetkilisiyim.
Tamam, ben de gazeteciyim. Basın kartımı göstereyim, al buyur.
Abi şu anda ben sizi basın olarak şey yapmıyorum.
Göremezsin, kartımız var çünkü.
Tamam.
Basın Başbakanlığın verdi basın kartı.
Tamam, bunların resmini alın şeylerini.
Sen kimsin benim ismimi alacaksın ya?
Çünkü dışarıda mı çekiyorsun? Yasak abicim ya.
Askeri bölge burası. Yasak. Askeri bölge mi? Hani nerede askeri bölge?
Arkadaşım bak bana zorluk çıkarttırma bana.
Ne yapacaksın? Zorluk çıkartma olacak. Zorluk çıkartma olacak.
Bak zorluk
Ne olacak? Zorluk çıkartma. Ben sana elim saçırma o zaman.
Sürme elini. Arkadaşım karşıya geçer misin? Ben durduracağım trafiği, oradan çekeceksin.
Araba mı vuracak bizi? Araba mı vuracak?
Partisinin grup toplantısında konuşan MHP lideri Bahçeli bir vatandaşla girdiği diyalogta sarf ettiği sözler sebebiyle Adana Valisi Hüseyin Avni Coş'a ateş püskürdü.
Adana'da yaşananlara artık 3. dünya ülkelerinde bile nadiren tesadüf edilmektedir. AKP valisi sanki sokak kabadayıları gibi, sanki ona buna sataşmak, çatmak ve kavga çıkarmak için fırsat kollayan bir meczup gibi terör estirmiştir. Adana'nın başına musallat olan, Adanalı kardeşlerime gözdağları veren bu zat, şövmen midir, sokak dövüşçüsü müdür, derebey midir? Kalabalıkların üstüne hakaretlerle, ağza alınmayacak galis küfürlerle yürüyen ve burnunun dikine giden bir devlet görevlisine Adana müstahak değildir. Başbakan Erdoğan hükümeti Adanalılardan özür dileyerek gerekli idari tasarrufu hemen hayata geçirmelidir. Yandaş bürokratlar iktidar değiştiği anda yaptıklarını misliyle ödeyecekler. Sebep oldukları hak mahrumiyetlerinin faturasına katlanacaklardır. Bakalım o zaman güvendikleri, köle gibi emrini dinledikleri Recep Tayyip Erdoğan kendilerine ne yapacak ve nasıl yardımda bulunacak?
Öğrenci evleri konusuna da değinen Devlet Bahçeli, Başbakan Erdoğan'a sert eleştiriler yöneltti.
Gençlerimizin Türk ve İslam ahlakına uygun bir hayat tarzı benimsemeleri en büyük arzumuzdur. Üniversite öğrencilerinin tüm sorunları çözülmüş ve bitmiştir de sırayı kimin kimle kalacağı mı kalmıştır? Gençliği ahlaksız, edepsiz, düzensiz, karmaşık ilişki yaşayan potansiyel tehdit olarak tasvir ve takdim etmeye başbakanın ne hakkı vardır? Kendisi muhafazakar demokratız demektedir. Peki zinayı suç olmaktan çıkaran kimdir?
Rusya'da sıkışan trafikten bunalan sürücünün emniyet şeridini gereksiz kullanımı az kalsın ölümüne yol açıyordu. Emniyet şeridinden ilerleyen otomobil karşı yönden gelen ve araçların arasından geçerek emniyet şeridine girmek isteyen kamyonla çarpıştı. Olay araç kamerasına yansırken emniyet kemeri takılı olan otomobil sürücüsü kazayı yara almadan atlattı. Araçlarda ise hasar oluştu.
Özel bir hastanenin açılışına katılmak üzere Tekirdağ'a gelen Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, ilik nakli konusunda müjde verdi.
Vesileyle Türk Kızılay'ıyla ilik bulma konusunda Türk Kızılay'ına kan bağışında bulunan tüm vatandaşlarımıza kemik iliği vericisi olmak ister misin sorusunu bundan sonra başlatıyoruz. Dolayısıyla kemik iliği bağışı veya bağışı konusunda bir süreci başlattık. Türk Kızılay'ı artık bütün kan bağışında bulunan vatandaşlarımıza bunu soracak. İkincisi Türk Kök Projesi'nin ihale sürecini başlattık. Tahmin ediyorum yıl sonu yılbaşı itibariyle ihaleler tamamlanmış olacak ve Mart-Nisan aylarında artık Türkiye'de Türkök projesi de sisteme oturmuş olacak. Gerek kemik iliği bekleyen vatandaşlarımız adına, gerekse organ bağışı konusunda yapacağımız çalışmalar adına önümüzdeki dönem çok daha verimli, çok daha arzu ettiğimiz noktada olacak. Ben bu vesileyle, Melis kızımız vesilesiyle tüm kamuoyunda beklediği organ bağışı konusundaki duyarlılıklarının daha üst noktaya gelmesi.
Uygun ilik bulunan İzmirli 7 yaşındaki Melis Akbaş'a nakil yapılacağı bilgisini de veren Müezzinoğlu, hocalarımız Melis'in nakle uygun olduğu zamanlamayı belirleyecek ve nakil olacak.
Çünkü neticede sağlık sorunu olan, bu anlamda organ bekleyen vatandaş.
Ona şifa dilerken tüm nakil bekleyen çocuklarımıza da bu şansın doğmasını temenni ediyorum dedi. İstanbul, Bitlis ve Kocaeli'de dev bir uyuşturucu operasyonu düzenlendi. 8 aylık çalışmanın ardından önceden belirlenen toplam 47 adrese yapılan eş zamanlı baskınlarda 34 şüpheli gözaltına alındı. Özel harekat timlerinin de katıldığı operasyonda uyuşturucu madde ve silah da ele geçirildi. Operasyon anları ise saniye saniye polis kamerasına yansıdı.